Çirkin Ördek Yavrusu. Çok güzel bir yaz günüymüş. Doğanın güzellikleri göz kamaştırıyormuş. Büyük bir çiftliğin köşesinde bir ördek yaşarmış. Anne ördek birkaç haftadan beri kuluçkaya yatıyormuş. Bir süre sonra yumurtalar birbiri ardına çatlamaya başlamış. Her yumurtanın içinde bir ördek yavrusu çıkıyormuş. Ancak yumurtanın en büyük olanı henüz çatlamamış. Anne ördek kuluçkaya yatmayı sürdürmüş. Sonunda büyük yumurtada çatlamış ve yavru dışarı çıkmış. Ancak bu bütün yavrulardan daha farklı, gri renkli ve kardeşlerinden daha iriymiş. Anne ördek, "Bu yavru benim ördeğe hiç benzemiyor. Herhalde bir hindi yavrusu," demiş kendi kendine. Büyük anne torunlarını görmeye geldiğinde gri renkli yavruyu gördüğünde suratını asıp kızına şöyle demiş. "Ah, senin şu son yavrun ne kadar çirkin. Ama önemli değil, diğer yavruların çok güzel. Bence bu çirkin yavru yüzemez bile." Anne ördek, "Hayır, o o kadar da çirkin değil. Üstelik bu yavrum çok zeki ve çok becerikli." Ertesi sabah anne ördek yavrularını alıp yüzmeye öğretmek için göle götürmüş. Çirkin ördek yavrusu çok zeki ve becerikli olduğundan annesinden öğrettiklerini çok çabuk kavramış. Yüzmeyi kardeşlerinden daha çabuk öğrenmiş. Ancak yavrular, tavuklar, horozlar ve hindiler gri renkli ördek yavrusuyla alay etmeye başlamışlar. Daha sonra da zavallı ördek yavrusunun başına toplanıp büyük bir kızgınlıkla ona gagalamışlar. Anne ördek, "Yavrumu dövmeyin, çirkin olmak onun suçu değil," diye yavrularını yalvar diye yalvarsa da hiç faydası olmamış. Sonunda zavallı ördek yavrusu çiftlikten kaçıp gitmiş. Birkaç gün boyunca ortadan kay orada, orada dolanmaya başlamış. Belki kendime bir arkadaş bulurum diye boşuna çabalayıp çabalayıp durmuş. O anda pat pat diye sesler duyan çirkin ördek oldukça korkmuş. Avcılar yaban ördeklerini avlıyorlarmış. Küçük ördek kendisini bir taşın arkasına zor atmış. O sırada önünde kocaman bir köpek belirmiş. Köpek ona hiçbir şey yapmadan geçip gitmiş. Çirkin ördek kendi kendine söylenmiş. Neden çirkinim ki? Köpek bile beni ısırmak ya da yakalamak istemedi. Daha sonra yürüyüp oradan uzaklaşmış. Günler çabuk geçmiş, sonbahar gelmiş. Ördek yavrusu tek başına gölde yüzerken bembeyaz kuğuları görmüş. Kuğuların gökyüzünde uçuşunu görünce kendi kendine şunları söylemiş. Şu kuşlar gibi gökyüzünde uçup uzaklara gidebilir, gitmeyi ne kadar isterdim. Ama ne yazık ki uçmayı bilmiyorum. O gün kuğular uçup gitmişler. Ördek ördeğin yüreğinde birdenbire uçma arzusu canlanmış. Sonunda kış gelmiş, gölün suyu donmuş, karlar her yeri kaplamış. Ördek yavrusu artık gölde yüzememekteymiş. Soğuktan korunmak için bir kulübeye sığınmış.
Burada yaşlı bir kadın oturuyormuş. Bu kadının bir köpeği ile bir kedisi varmış. Bu iki kedi ve köpek her zaman ördek yavrusunu rahatsız edip onu rezil etmişler. Buna rağmen çirkin ördek yavrusu çaresizliğinden o evde bir süre yaşamış. Sonunda kış yerini bahara bırakmış. Ördek yavrusu gittikçe büyümüş. Bu arada kedi ile köpeğin kötü davranışlarından bıktığı için evden ayrılmaya karar vermiş. Havalar ısınmış. Bahar gelmiş. Birkaç ay sonra büyüyen ördek yavrusu büyük bir göle yüzmeye gitmiş. Bu gölde gökyüzünden güzel kuşlar süzülerek suya iniyormuş. Çirkin ördek yavrusu ben de onların yanına gideceğim demiş. Sonra da suya dalıp büyük kuğulara doğru yüzmüş. Kuğular onu görmüşler. Kanatlarını şişirip kafalarını dikerek yaklaşmışlar. Zavallı ördek başını su, suya eğerek öldürün beni demiş. Başını suya eğince geniş kanatlı, uzun ve ince boylu, parlak tüylü bir kuş görmüş. Bu kendisiymiş. Suda gördükleri onu şaşkına çevirmiş. Kendisi de bir kuğuymuş. Daha sonra arkadaşları çevresinde yüzmeye başlamışlar. Gagalarıyla onu okşayarak aralarındaki en güzel kuğunun o olduğunu söylemişler. Çektiği bunca sıkıntıdan sonra mutluluğun tadını daha iyi anlayan kuğu ömrünün sonuna dek arkadaşlarından hiç ayrılmamış.